Herkese selamlar, kocaman merhabalar. Bugün 8-14 Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum sevgili terazi burçları. Her şey çok güzel olsun. Niyetleriniz, dilekleriniz bütünün hayrına kabul olsun diyorum. Güzel bir hafta geçiresiniz inşallah ve bakın o kadar çok arka arkaya düşünüyorsunuz ve hemen bir dallanma. Yani sadece işte ben bir para kazanma, iş, bir arkadaşlık, bir buluşma, bir doktora hadi bir görünelim, bunu düşünmüşsünüzdür. Bakın küçük bir şey, bir avukata danışalım. Hani çok bir beklentim yok derken bir bakmışsınız, aa, sizin için o arkadaşlıklar, aşk süreçlerine ya gidip alt tarafa konuşacağım dediğiniz o iş görüşmeleriniz sizin için gerçekten bir işe, ya bir şansımı deneyeyim dediğiniz şeyler sizin için bir tutkuya, aa ben gerçekten bunu başarabiliyorum, çocuğum gerçekten hani öylesine yazdırmıştık ama çok iyi gidiyor deyip bakın aşklar, ilişkiler, paralar, kazançlar, o görüşmeler daha büyük işlere, daha büyük maddi manevi kazançlara, daha büyük başarıları beraberinde getirebilir. Güzel bir dallanma var ve çok iyi gözüküyor. Sadece o değil, bakın gelecekle alakalı, şurası gelecek kısmı. Gelecekle alakalı gördüğünüz gibi sizin pıtır pıtır düşünceleriniz var. Hepsi birbirini takip ediyor. Yine sağ tarafta bayağı yine hani birbirini takip eden olaylarınız var. Hayırlara vesile olsun diyelim. Sol tarafta hiçbir şey yok. Bu da sıkıntı yaşamayacağınızı, geçmiş kısımda bir şey yok. Geçmişle ilgili bir beklentiniz olmadığını, daha çok gündemleriniz hep gelecek, ilerleyen dönemler. Hani bir karar aldım, bir deneme yapalım bakalım, bir soralım, bir bakalım, bir görüşeyim, bir edeyim, bir soralım dediğiniz şeyler o sadece sormakla kalmıyor. Gider alırsınız, gidip yaparsınız. Böyle eylemlere dönüşebilir. Bakın burada bile geçmiş kısımda bir şey yok. Burada bile sol tarafta neredeyse hiçbir şey yok. O yüzden tabakta bu patlamayla, o çıkan enerjiyle sizin fincanınız, yani içiniz, yüreğiniz, yaşantınız enerji olarak birbirini tutuyor diyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, içinize baktığımda evet burada bir sivilcemsi bir görüntü var. Şimdi parmağımı sokmayayım. Şöyle yaptım. Hop, vallahi tam bir göz. Gözü olanın gözü çıksın. Gözünü alsın. Neresini istiyorsa taksın diyorum. Yani hani bakıyorum etrafına, hani bu kişiyi siz partnerinizle kıskandırıyorsunuz diyemiyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Paranızla hava atarak bu insana bir gıcıklık güdüyorsunuz desem, hani şu davranışınızdan dolayı bu göz var diyebileceğim bir şey yok. Bir göz var idi, patlattık. Göz olanın gözü çıksın diyorum. Gerçekten çıksın yani, varsa, böyle nazar ediyorsa, zararı dokunacaksa çıkabilir. Hiç problem yok. Siz sol taraftan aydınlanıyorsunuz. Bu da şu anda bir şeyler hani konuşuluyor.
var ve canımı sıkıyor diyorsanız burada bir aydınlık var. Hayırlara vesile olsun. Hadi bakalım. Şimdi buradasınız. Elinizi gördüğünüz gibi böyle yukarıya doğru uzatmışsınız. Çünkü burada yollar var. Daha önceden konuşmada kalan şeyleri siz artık eyleme döküyorsunuz. Gördüğünüz gibi belirli bir noktaya kadar, belirli bir sınıra kadar, belirli bir seviyeye kadar gelinilen şeyler varsa artık onlar yola dönüşülüyor. Yani aşk konuşuyorduk, evlilik konuşuyorduk ama artık aileler tanışıyor. Artık söz, nişan bunlar konuşulmaya başlanacak. Yani sadece bir şeyler sözde işte şöyle yaparız, bu parayı şöyle harcarız vesaire bunlar bitmiş. Artık sizler tamam o zaman konuştuğumuz yeter, artık icraat vakti deyip böyle bir atılım gerçekleştirebilirsiniz. Zaten elinizde oraya doğru uzattığınız için sizin amacınız zaten konuşup konuşup duralım değil. Hayır, ben icraat görmek istiyorum. Bir şeyler olsun artık, şu paralar konuşulmasın, paralar kazanılsın artık. Buraya gelmiş görünüyorsunuz. Hayırlara vesile olsun. Onun dışında sol tarafta bakın artık yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlayan bir dağ görüntüsü var. Dediğim gibi hani böyle artık belirli bir şeyin altında kaldığı için çok daha önemli değil. Bazı sıkıntılar, sorunlar ya hallediliyor ya da işte ben onunla kavgalıydım, küstüm. Ya barıştık dedik aramızda ama gene de tabii ki bir soğukluk var. Aman zerre umurumda değil zaten. Hani aman aileler kırılmasın etmesin diye öylesine barıştım. İş yeridir, küslük olmasın diye barıştım ama yani görüşmeyeceğim tabii ki, iş icabı. Hani sadece bu kadar ve siz bu olayı, bu insanı bakın artık seviyenin altında bırakmışsınız. Ne yapayım yani, olduysa oldu deyip bir şeyleri gerçekten bırakıyorsunuz. Onun dışında bakın artık siz sıkıntıların üzerine bir böyle sünger çekmişsiniz. Siz yukarıdasınız. Bir şeyler konuşuluyor. Muhtemelen yukarıya doğru bir çıkış planlaması var. Ama bu nasıl bir çıkış biliyor musunuz? Çocuğumun notları kötü. İşte aşk hayatımız kötü. Bir şeyler sıkıntılı ve bizim bu sıkıntıdan çıkmamız lazım. Bunun konuşmaları. Yani bir şeyleri düzeltelim, çabalayalım, bunların konuşmaları olduğunu söyleyebilirim. Gayet iyi görünüyor. Bu arada yalnız değilsiniz. Ya başka bir muhatap var, işte çocuğunuz vardır, onun için çabalıyorsunuz. O yüzden iki kişisinizdir. Ya da ikinizi de ilgilendiriyordur bu olay. O yüzden iki kişi çabalamanız. İşte noterse notere iki kişi gitmeniz lazım. Birinizin gitmesi demek ki yetmiyor. Böyle yapa yapa demek ki bir sıkıntıyı, bir problemi halledip onun içinden de sıyrılıp artık bu taraftan çıkıp gideceksiniz. Devam ettiğimde dediğim gibi geçmiş kısımda neredeyse hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok dediğim gibi. O yüzden çok ilgilenmeyeceğiz. Ama şurada bir kaktüs var. Kaktüs arkadaşlar şimdi normalde sizin zaten sinirleneceğiniz belli. Yani kaktüs gibisiniz, öyle söyleyeyim. Tam anlaşılması açısından. Zaten birisi sizin dikenlerinize batarsa elinin acıyacağı belli. Gerekirse parmağının elini artık neresini sokuyorsa oraya kanayacağı belli. Sizin yaralarınız belli. Yani kabuk tutanı da var, hala kanayanı var, hassas olduğunuz, kırmızı çizgilerinizin olduğu noktalar var. Ama inatla gelip sen benim yaramı kaşırsan, buralarımı cimcirirsen benim sana bir tepki vermem Çok çok normal. Hani buranızda yara var, burayı kanatıyor, canınızı acıtıyor. Aa, işte terazi burcu bana niye kızıyorsun? Ben sana ne yaptım ki? Gelip hem bana benim dikenlerime dokunuyorsun. Zaten belli yani, canının acıyacağı belli. Benim sana bu konuda kızacağım belli. Niye yapıyorsun? İşte bir tık böyle bir olan insanı arkada bırakabilirsiniz ya da canınızı acıtan bir olay varsa sürekli sürekli bu eğitim olayı benim canımı sıkıyor, bu iş yeri benim canımı sıkıyor. Bakın bir insanın olmasına gerek yok. Bu gidişattan memnun değilim. Benim ya bu olayı arkada bırakmam lazım ya da benim bunu halletmem gerekiyor. Dediğim gibi burada da birisinin desteğiyle birlikte, çünkü ucu da oraya dokunuyor. Birisiyle birlikte biz bu olaydan bir sıyrılıp çıkmamız, bunu bir düzeltmemiz lazım olayları olabilir. Devam ettiğimde burada konuşmalar sayesinde sizin de aslında bir süredir aklınızda soru işareti olan ama yine de çarpı durumunda duran, yani acaba yapayım mı yapmayayım mı derken yapmıyorsunuz aslında. Ama gene de bir soru işareti. Ben işte işe başvurayım mı başvurmayayım mı? Neyse başvurayım kenarda dursun demiyorsunuz. Başvurmayıp öyle hala beklediğiniz bir şey var. Yani soru işareti ama aynı zamanda da yapmıyorsunuz. O yüzden dışarıdaki insanlar ya terazi burcu acaba işte bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Yapacak mı, yapmayacak mı? Bunun hiç düşüncesine girmiyorlar. Sizin içinizdekileri çünkü bilmiyorlar. Sadece çalışmıyorsun, iş aramıyorsun. Nereden biliyorsun aramadığımı? Sen sadece görmüyorsun. Benim kafamdakileri de bilemezsin. Yani bir şey yapmamanız o konuda sizin bunu düşünmediğinizi göstermiyor. Sadece eyleme geçmediğiniz bir olay var. Ama dışarıdan dediğim gibi hiçbir şey yapmıyorsun olarak gözüken bir olayla ilgili söylüyorum. Siz burada madem öyle konuşuyorsunuz tamam o zaman ben bununla ilgili kağıtların çalışma yapılacaksa çalışırım, işte araştırmaysa araştırmasını yaparım, gerekirse gider avukatsa doktorsa konuşurum, baktırırım sağlığıma. Yani birilerinin konuşması sizi burada harekete geçiriyor, onu söyleyeyim. Onun dışında burada eğer ki sizlerden adında soyadında U, Urfa'nın U'su, Edirne'nin E'si, S ya da Ş harfi olanlar varsa ve sizlerin arkasında bakın bir sürü pıt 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 bir şeyler gelmiş. Çok fazla darbe yemiş olabilirsiniz. İlla ki bu darbe insanlardan gelmek zorunda değil. Bu hayatın size bir çelmesi olabilir. Tam işe girdim, her şey düzelecek derken pandemi çıkar. Bu sizin suçunuz mu? Hayır, bu herhangi bir insanın da belki suçu değil. Ama yani hayatın getirdiği sıkıntılar olabiliyor. Şimdi sizin de böyle hayatın getirdiği o dönemi için o çok doğru gelmiş ama halbuki yanlışmış. Bu tarz şeyler olmuş olabilir hayatınızda ya da bir grup insanın gerçekten hani sırtınızdan bıçakladığı dönem olmuş olabilir. Dediğim gibi adınıza soyadınıza bu harfler varsa eğer ki sizler üzerinizdeki bu, daha doğrusu kendi bıçaklarınızı kendiniz çıkarıyorsunuz. Tekrardan bir ayağa kalkış dönemi olabilir. Bir şeyleri geride bırakabilirsiniz ya da Bu harfler benim adımda yok diyorsanız bu harflerdeki bir kişinin size bir öğüdü, bir şey söylemesi, bu harflerdeki bir yere gitmek size iyi gelebilir. Onun dışında bu içeriye doğru bir şey geliyor artık ve gelen şey sizin hep olmayacak, ben yapamam, benden geçti, benim yaşım artık kaç yaşındayım, ben yapamam, ben edemem, bu saatten sonra olmaz, bir daha ben uğraşamam, ilgilenemem, hani bir daha çocuk ben hani yapamam, edemem, uğraşamam, bu bir iş olabilir, bu yer değişimleri olabilir, ben artık gezmeye gidemem yani böyleyim artık gibi böyle hani kalıplaşmış kendinizce hani biraz negatif enerji verdiğiniz, ben anlamıyorum zaten nasıl çalışacağım ben buna gibi, dediğim gibi kendi kendinize böyle negatif enerji verdiğiniz bir olay varsa bakın bu artık sağ tarafta ve burnunuz görünüyor. Demek ki siz ben yapamam, ben edemem deyip de böyle negatif düşündüğünüz, negatif enerji verdiğiniz bir olay varsa işte aşk benden geçti vesaire. Buralarda bir hareketlenme olabilir. İlla ki aşk değil. Bu aman bu saatten sonra çocukla uğraşamam dersiniz ama torun gelir gibi. Yani bir şekilde o olay karşınıza çıkabilir. Burada da uzun uzun yapılar var. Muhtemelen burada bir konuşma var. Sizin de kendi içinize dönüp böyle sıkıştığınız bir olay. Belki çok heyecanlanıyorsunuz. Belki korkuyorsunuz. Ya yanlış yaparsam, ya bana verdikleri işi, görevi beceremezsem, ya benimle ilgili beklentileri ben işte anne olarak, baba olarak, evlat olarak vesaire ya da çalışan olarak, öğrenci olarak ya karşılayamazsam. Bunun bir tık böyle endişesini yaşadığınız bir olay varsa dediğim gibi ellerinizi sanki böyle yukarıya doğru kaldırıp da bir dua ediyorsunuz. Dualarınız böyle yukarıya doğru uzanıyor. Demek ki arkadaşlar sizlerin bu dönemde artık sadece dua olarak değil niyet olarak da içinizden geçen şeyler çok güzel bir şekilde karşınıza çıkabilir. Ya, ay ben yapamayacağım demeyin. Ben başarabilirim. Ben bunu yapıyorum. Başarıyorum. Gayet de güzel takır takır çıkıp konuşacağım şimdi gibi böyle daha güzel, daha pozitif olduğunuz zaman muhtemelen daha güzel sonuçlar alırsınız. Bu içinize kapanıp kendi kendinize konuştuğunuz olay bakın üzerinizde kuyruğu bile görünen bir balıkla inşallah taçlandırılabilir. Yani ben ne hesap vereceğim eğer ki olmazsa korkusu varsa bunu aşıyorsunuz. Şöyle de bir bakalım, hayırlara vesile olsun, niyetinizi de tutun. Sanki şurada bir bebiş vardı, görüyor musunuz? Ta en baştan çıkarken yani baş kısmı o bedeni. Şimdi arkadaşlar ben buradan bakarak bu kız mıdır erkek midir bilemem. Kız bebekler manevi güzellikleri, erkek bebek maddi güzellikleri anlatıyor. Burada bir tane bot var. Bu artık size kız görünüyorsa kız olarak, erkek görünüyorsa erkek olarak alın, maddi ya da manevi olarak. Sizler bu konuda bakın bir baykuş var, araştırma yapıyorsunuz demek ki.
Ve bu araştırma yaptığınız konuya artık giriş yapıyorsunuz. Bu manevi ise mesela aşkla ilgili olabilir, bu insanı araştırabilirsiniz. Ya ben bir hobi istiyorum ama hangisi nasıldır diye bakarsınız. Şimdi dediğim gibi burada bebeğin cinsiyeti belli değil. Belki diyeceksiniz evet manevi bir şey, evliliktir, bebektir ama bunun bir de diğer duygusal yönü var. O yüzden belki cinsiyetsiz görünüyordur. Evet ama demek ki size mantıklı geliyor ki siz bu yola giriyorsunuz. O maddi manevi dengeleri iyi sağlayan bir olay. Hani bizim buna paramız da yeter, bizim buna enerjimiz de var deyip bir işe, bir sürece giriş yapabilirsiniz. Artı bir şeyler bakın katman katman olmuş. Muhtemelen bu sizin dertlendiğiniz bir şey, kendi içinizde bildiğiniz bir dert. Ve bunu bakın birisiyle konuşuyorsunuz çünkü aklınızda Y harfi var. Yani ben ne yapacağım sorusu var. Burada da dediğim gibi bakın insanlar size hem arkadan şöyle yaparak destek oluyor, hem de buradaki insanlar sizin yapacağınız şeyle ilgili ya yaparsın, başarırsın, yapamasan da sorun değil diyen bir grup insan var. Ve dediğim gibi hani akıl danışabilirsiniz. Bu kişiler size hani aile büyüğüdür, işte sizi seven insanlardır, akıl verebilirler. Ha bu bir evlilikle ilgili de olabilir. Bu kişiler size çok güzel işte kur yuvanı artık gibisinden bir destek de çıkabilir. Onun dışında niyetiniz çok çok güzel bir şekilde aktı. Kocaman bir maşallah diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.